Merhaba arkadaşlar, 24 Temmuz Pazar günü İstanbul'da 3'ü sentetikte 6'sı da çim pistte olmak üzere 9 koşu koşulacak. Birbirinden güzel yarışlar var. Başta iki grup bir yarış olmak üzere. Seyri çok keyifli olacak yarışlar olduğunu düşünüyorum bugün için. Dolayısıyla hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat 15.15'te. 4 yaşlı Arap atlarının 1900 metre çim pistte koşacakları handikap 16 koşu. Sürprize müsait bir koşu. 4 atla geçmeye çalışacağım. İlki Müslüm Çelik idaresindeki 4 numaralı Ezer Döver olacak. Sonra Zülfikar Karabulut idaresindeki 1 numaralı Şah Dragon ve son olarak da Adem Arslan idaresindeki 5 numaralı İlle de Sürmeli. Buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam 4, 1 ve 5 olsa da kuponunuzda yeriniz varsa mümkün olduğunca fazla at yazmakta fayda var ilk koşuda. İkinci koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Arap taylarının 1400 metre sentetikte koşacakları maiden bir koşu. İlk kez birincilik kazanmak için koşacak safkanlar. Burada 7 numaralı Gökalan şu ana kadar 2 yarış koştu ve şahane bir performans sergilemiş olsa da ki son yarışı grup 2 yarış 5. ligde kaldı. Ben yine de ekürülerden yana kullanacağım tercihimi özellikle 1 numaralı Abatan bir kere koştu, 4. ligde kaldı. Yarışı şahaneydi. Favori olarak da koştu o gün. Akın Sözen fazla güvenmiş olmalı safkana, çok gerilerde kaldı. Son metrelerde de önüne at çıkınca bir an duraksadı. Dördüncülükle yetindi. Bugün Kadir Tokaçoğlu'yla yarışa katılıyor. O da ilginç tabii. İki tane Gülerce'nin safkanı var ama Akın Sözen yok üstlerinde. Abatan'ın rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bir şanssızlık yaşamaz ise banko diyorum 1 numaralı Abatan için. Tabii ki 4 numaralı Azamat ekürüsü de iki sefer çim pistte koşup ikincilikle tamamladı. O da bir o kadar şanslı. Yarışı kazanacağını düşünüyorum. 1 numara tek diyorum arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde yine bir tay yarışı. Bu sefer 2 yaşlı İngiliz taylarının 1300 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu. 4 safkan yarışa kayıtlı. Ben üçünü de yazmaktan yanayım. Tabii ki 3 numaralı Sofyan'la kazanıp 49 handikap aldı. Ama 100 gündür de geri alındı. Bugün Ahmet Çelik'le yarışa katılıyor. Kaya ekürüsünün safkanı Mehmet Kaya fazla kamçı kullandığından dolayı cezalı.
Tabii ki 3 numara yani 100 gün arası olmasaydı banko diyecektim ama epeyce fazla bir ara 100 gün. Dolayısıyla yanına iki rakip önereceğim. İlki 2 numaralı Samuray Kajiki ve 1 numaralı Brave Horse'un da burada sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. 60 kiloda olsa Sayın Hakan Saner'in atı Brave Horse. Bütün diğer atlarında olduğu gibi Brave. Bu da Brave Horse. Cesur at. Bir sürpriz yapabilir Tolga Yıldız'da. 3, 2 ve 1 diyeceğim 3. koşu için. İstanbul Veliefendi'de ikinci altılı ganyan 4. koşuyla saat 17'de başlayacak. 3 yaşlı İngiliz tayları 1400 metre çim pistte koşacakları şartlı 4 koşu. Değerlendirmeme geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup seyreden siz değerli arkadaşlara kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Abone olmayanlara da lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun diyorum ve teşekkür ediyorum. İkinci altılı ganyan ilk ayağına geldiğimizde 12 safkan yarışa kayıtlı, oldukça zor bir koşu. Önceliğim 11 numaralı Hani Mum olacak. Cazip bir safkan çıkacağını düşünüyorum. İyi bir koşu çıkaracaktır bugün için Adem Arslan'da. Sonra 4 numaralı Anabella. Sonra 8 numaralı Roberta Mia. Tabi baktığımızda 70 handikap olsa da Taşbek ekürüsü bu sene oldukça geri gitti. Yani formda bir safkanı düşündüğümde Subutay ki o da son yarışlarına biraz geride kaldı. Dolayısıyla 3. tercihimde yazdım Roberta Mia'yı. Sonra 1 numaralı Badu ve son olarak da 6 numaralı Lenora da yine burada sürpriz yapabilir. Sıralamam 11, 4, 8, 1 ve 6 olacak ikinci altılı ganyan ilk ayağı için. Beşinci koşu da yine bir maiden koşu. 1400 metre sentetik pistte ilk birinciliklerini almak için mücadele verecek 3 yaşlı Arap tayları. Burada da potansiyeli yüksek safkanlar var. Muhtemelen seneye büyük yarışlarda birçoğunu izleyeceğiz diye düşünüyorum. İyi orijinlere sahip safkanlar var. Birçoğu da sentetikte ilk kez koşacak. Dolayısıyla seyir büyük keyifle izleyebileceğimiz bir yarış. 5. koşu. Ben oldukça fazla ata şans verdim. Öncelikle Özcan Yıldırım İdaresi'ndeki 2 numaralı Demir Berke bir sefer koşup 6.lıkta kaldı ki favori olarak koşmuştu o gün. Bugün için benim favorim 1400 metre sentetikte daha iyi koşacağını düşünüyorum. Sonra 4 numaralı İstanbullu, 6 numaralı Sait Can Bey ki iki sefer sentetikte koşup 3 ve ikincilikle tamamladı. Sonra 8 numaralı, sonra 11 özür dilerim 12 numaralı Senem Hatun, 3 numaralı Elit Tay ve son olarak da 6 numaralı Ketence Aslanı'nın da burada bir sürpriz yapmasını bekliyorum. Çok fazla tuttuğum bir safkan. Zaten sıralamamı da karıştırdım. Sıralamamı söyleyecek olursam 2, 6, 7, 3, 5 ve 12 5. koşudaki sıralamam arkadaşlar. Birinci altılı ganyanın da son ayağı olacak günün 6. koşusu. Bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Grup 1 Avrasya koşusu. Birincilik ikramiyesi 900 bin lira. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2000 metre çim pistte koşacaklar kupa için. 3 yaşlı bir safkan yok burada. Onun için 4 dedim. 9 safkan yarışa katılıyor. Birbirinden şahane performanslara sahip safkanlar. Oldukça zor bir koşu. Ben burada 4 safkan yazdım şablonuma. İlk olarak tabii ki 5 numaralı Burgaz. Dubai'den geldikten sonra Grup 1 Haliç koşusunu kazandı. Bugün 2000 metrede daha avantajlı bir mesafe Burgaz için. Benim favorim Burgaz olacak. Yanına önereceğim ilk rakibi 8 numaralı Real Runner Akın Sözen'le, ki geçen yıl Cumhurbaşkanlığı koşusunda Burgaz ve Long Run'ın arkasından üçüncülük yapmıştı. Bu yıl son yarışında kazandı. Moral buldu. Bugün de yarışı kazanabilir. Sonra 3 numaralı Yamanlar Bey'i Ayhan Kurşun'la ve son olarak da 9 numaralı Vincitore'de buranın sürprizini yapabilir. Safkan'ın şu ana kadar 3 birinciliği var. İkisini bugünkü jokeyi Tolga Yıldız'la kazandı. Dolayısıyla bugün içinde buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam 5, 8, 3 ve 9 olacak 6. koşu için. 7. koşu 1900 metre çim pistte şartlı 3 koşu. İngiliz atlarının koşacağı bir koşu. İki safkanı eşit şanslı olarak görüyorum. Aslında pek iki tane favori atı pek yazmak alışkanlığım değil ama yanına bir at yazamadım. Kupon bedeli şişiyor. İkisini de birbirinden ayıramadım. Umarım siz birini tek tutuyorsunuzdur. İlki 5 numaralı Water Lily ve sonra da 2 numaralı Volt Polat. Ayıramadığım ikisini de yarışın ikisinin arasında geçmesini bekliyorum. 5 ve 2 deyip geçiyorum arkadaşlar.
Günün 8. koşusu diğer grup 1 Niğbolu koşusu. 4 yaşlı Arap atları 2400 metre çim pistte koşacaklar kupa için 13 safkan yarışa kayıtlı. Yine çok keyifli bir yarış olacağını düşünüyorum. Benim şablonumdaki tekim bu ayakta olacak. O da Ahmet Çelik idaresindeki 8 numaralı Kıyıcı olacak. Banko diyorum Kıyıcı için. Son yarışına baktığımızda Sertberk'le kafa burun girdi ki o gün Ahmet Çelik'i çok uğraştırmıştı Safkan. Safkan öne gitmek istiyordu. Ahmet Çelik tutmak istedi. Ama sonuçta önde kaldı. Atın dediği oldu. Önde gitti ve son metrelere kadar da Sertberk'le kafa burun ikincilikte kaldı. Bugün için bir şanssızlık yaşamaz ise 8 numaralı Kıyıcı'nın yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum. Burada sıralı beşli bahis var. Onlar için de önereceğim Safkan. Şimşek Efe, 12 numaralı Şimşek Efe'nin ikinci olacağını düşünüyorum. Sonra 2 numaralı Avşar, 6 numaralı Fış Fış ve 10 numaralı Öz Şimşek de beşli bahisin diğer ayaklarını tamamlayacağını düşünüyorum. 8 numaralı Kıyıcı banko diyorum arkadaşlar. İstanbul Veli Efendi'de son koşu saat 19.30'da start alacak. Yine bir kupalı koşu Ş Kayak Kayıkçı adına düzenlenmiş. Handikap 21. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1500 metre sentetikte kupa için koşacaklar. 3 safkan değerlendirmemi aldım. İlki 13 numaralı Rabatto, Mert Gökalp Arslan idaresinde. Sonra 5 numaralı Zlatibor Akın Sözen idaresinde ve son olarak da Vedat Abiş idaresindeki 8 numaralı Big Price arasında geçmesini bekliyorum yarışın. 13, 5 ve 8 diyorum altılı kuponu için. Tabela ve beşli bahis için de 3 numaralı Lex Talison son 3 yarışı çim pistte çok şahane bir sprinti yapabilen bir safkan ama sentetikte biraz daha eksik koştuğunu düşünüyorum. Onun için tabelada yer veriyorum. Ve son olarak iki tane 3 yaşlardan biri 2 numaralı Grand Treasure'ın da yine tabela bahis ve beşli bahisinize yazmanızı öneririm. Sıralamam burada 13, 5 ve 8 olacak arkadaşlar. İstanbul'la ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bahtınız açık olsun. Keyifli bir pazar diliyorum. Görüşmek üzere.